Özgün faaliyetleriyle bu şekliyle başarılı bir biçimde yürütmektedir. Bugün Kars Belediyesi'ndeki, meclisteki bu çeşitlilik aslında bize Türkiye tablosunun çeşitliliğini göstermektedir. Ve benim Türkiye Barış Meclisi sürecinden tanıştığım değerli Ayhan Bilgen, belediye eş başkanımız o sürecin mimarlarındandır. Yani bu ülkede farklılıklar nasıl barış içinde, kardeşçe, huzur içinde, ayrıştırılmadan, kutuplaştırılmadan nasıl yaşanabileceğine dair güçlü söz kurmayı başarmış ve Türkiye Barış Meclisi'nin önemli neferlerinden biri olmuştu. İşte tam da o anlayışın ve zihniyetin yerel yönetimlere bizler Kars Belediyesi'nde yansımalarını görüyoruz. Bugün Kars Belediyesi bu şekilde hedeflenerek, kardeş aile kampanyamız bu şekilde hedeflenerek esasen ülkenin içinde özellikle bu koronavirüs günlerinde daha çok dayanışmaya, daha çok ortaklaşmaya ihtiyacımız olan bu günlerde yapmaya çalıştıkları burada yerel yönetimleri etkisizleştirmektir. Bakın koronavirüs günlerinde yemediler, içmediler. Batman Belediyesi dahil sekiz belediyemizi görevden aldılar. Sebep? Çünkü dezenfektan dağıtıyorlardı, çünkü maske dağıtıyorlardı, çünkü koronavirüsle mücadele konusunda halka gerekli hizmeti, topluma gerekli hizmeti sağlıyorlardı. İşte buna tahammül etmediler. Elbette bununla da yetinmediler bu koronavirüs günlerinde. İçinde İstanbul, Mersin, Adana başta olmak üzere birçok büyük şehrin yardımlaşma kampanyaları için, dayanışma kampanyası için hesa- açtıkları hesaplar bloke edildi. Bakın aşevleri, aşevleri kapatıldı. Niye? Çünkü diyorlar ki hiç kimse hiç kimseyle dayanışamaz. Herkes, bütün toplum bir tek ele bakacak, o da Cumhur İttifakı. Onun dışında kalan herkesin birbiriyle dayanışması, birbirine el uzatmasına müsaade etmeyeceğiz diyen bir otoriter zihniyetle karşı karşıyayız. Oysa ki pandemi günlerinde bu ve benzeri olaylarda merkezi hükümete düşen en temel görev nedir? Elbette yerel yönetimlerle koordineli bir şekilde bunları sağlamaktır, bu hizmetleri sağlamaktır. Bakın bugün A K P iktidarının ve Cumhur İttifakı'nın koronavirüsle başarısızlığının simgesi işte şu taktığımız maskenin dağıtım biçimi olmuştur. Maskeleri dağıtamaz hale geldiler. Defalarca yöntem değiştirdiler. Oysa ki bu merkezi hükümet yerel yönetimlerin üzerine düşen görevi yerine getirmesine müsaade etse ve onlarla koordineli bir faaliyet yürütme, yürütseydi, bencil bir şekilde siyasi çıkarları uğruna toplumun sağlığını Hiçe sayarak adımlar atmasaydı bu maskeler çok daha başarılı bir biçimde toplumun her kesimine, her mahalleye, her sokağa ulaşmış olurdu. Ama onların seçtiği yöntem herkes bize bakmak zorunda ve bize mahkum olmak zorundadır. Hayır değerli arkadaşlar, hiçbirimiz onlara mahkum değiliz. Bugün ne Kars halkı ne Türkiye halkları, Ankara, İzmir, Mersin, Adana halkları bu merkezi hükümetin tekçi anlayışına, pandemi zamanında bile partizanlık yapıp, siyasal ayrımcılık yapıp hizmetin halka ulaşmasını engelleyen yöntemiyle bizler uzlaşma niyetinde olmadık, olmayacağız da. Bizlerin Kardeş Aile kampanyası hedeflendi. Bakın, Kardeş Aile kampanyası bugün bir toplumun esasen olmazsa olmazı olan zor günlerde dayanışmanın sembolü olan bir kampanyadır. Bu kampanyayı evet H D P başlatmıştır. Ama H D P'nin bu manada hesabına giren herhangi bir nakdi e, katkı yoktur. Bugün bizlerin yapmaya çalıştığı bu ülkede yaşayan bütün halkların Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Azerisiyle bütün halkların ve burada sayamadığım yetmiş iki milletten insanın aileleri arasındaki bir eşleşmeyi sağlamak ve bizlerin bu dayanışma köprüsünde bütün farklı halklardan ve inançlardan ve ihtiyaç sahibi insanların katkı sağlayabilecek ailelerle buluşmasını ve eşleşmesini sağlamaktır. Bunun için bize, bize diyorlar ki Kars Belediyesi hedef gösterilerek sahte Kızılay diyorlar. İşte e, bir örgüt ismi vererek örgütün Kızılay'ı diyorlar. Bugün bizim yaptığımız bu kampanya Kızılay'ın şu anki kurumsal olarak ismini zikrettiğimiz Kızılay'dan uzak dursun isteriz. Çünkü bugün A K P iktidarı Kızılay dahil her kurumun ismini, cismini kirletme konusunda nam salmıştır. Bugün yaşanan, Kızılay'da yaşanan, Kızılay'ın aracı olduğu yolsuzluğu, başkent gaz ve çocuk istismarıyla tanınan Ensar Vakfı'na aktarılan paraları bizler biliyoruz. Bunu kamuoyu biliyor. Biz bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belgeleriyle kamuoyuna, kamuoyuyla paylaştık. O nedenle biz diyoruz ki bu tarz Kızılaylarınız sizin olsun. Biz burada sadece ve sadece tertemiz bir dayanışma içindeyiz. Bizler burada sadece ve sadece Kardeş Aile kampanyasında hakikaten ihtiyaç sahibi ailelerle buluşabilmek ve bu dayanışmayı e, gerçekleştirmektir hedefimiz. Bunu bütün baskılarına rağmen, engelleme çalışmalarına rağmen biz fiilen zaten sürdürüyoruz, sürdürmeye de devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, değerli halklarımız, Kars Belediyesi'ne dönük ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Burada farklı halklardan inançların yaşadığı bir bölge ve az önce ifade ettiğim son derecede siyasi çeşitliliğe sahip olan bir bölge. Bu ilimizde, bu ilimizde H D P Belediyesi iki değerli eş başkanımız ve değerli meclis üyelerimizle beraber gerçekten buradaki halklar arasında köprü kurma konusunda çok önemli emekler harcamaktadırlar. Yine bugüne kadar Kars Belediyesi'nin kaynaklarını çetelere peşkeş çekenlere karşı oldukça net, temiz ve gerçekten insana, doğaya hizmet odaklı, insanı doğayı merkezine alan hizmet odaklı faaliyet yürütmektedir belediyemiz. İşte bu belediyenin bu şekilde çalışma yürütmesine tahammül etmeyenler, yani bir yandan siyasi görüşünden dolayı burada kabullenmeyenler, öte yandan, öte yandan çıkar çetelerine çıkar sağlamayı reddettiği için saldırılara uğramaktadır. Bugün yandaş basının hedefi haline geldiği gibi aynı biçimde belediyemizi uyuşturucu kaçakçılığında adı karışmış olan, ismi cinayetlere karışmış olan insanlar gelip belediye binasının malına zarar vermeye çalışıyorlar. Buradaki hedef esasen iki değerli eş başkanımıza sert bir mesaj vermek ama iki başkanımız ve meclis üyelerimiz ve bunun yanı sıra partimiz H D P'nin buradaki tutumu bugüne kadar, seçimden bugüne kadar nasıl gerçekten hizmet odaklı bir çalışma yürüttülerse, nasıl bugüne kadar hesap verilebilir bir çalışma yürüttülerse, bugün kent, kent hizmetini, kente katkıyı nasıl açıklanabilir, şeffaf bir biçimde raporu verilebilir bir çalışma yürüttülerse ve büyük bir borçla aldıkları belediyede yine her şeye rağmen, hesapları bloke edilmesine rağmen, hiçbir şekilde projeleri desteklenmemesine rağmen kıt kaynaklarla bu işleri yürütmeyi başarıyorlarsa bundan sonra da büyük bir dayanışmayla bunu başaracaklar. Buradan bizim çağrımız başta Kars halklarınadır. Burada belediyemize zarar vermek isteyen merkezi hükümetin siyasal çıkarlarına karşı, burada belediyemize zarar vermek isteyen yerel çıkar gruplarına karşı, maddi çıkar hedefleyen gruplara karşı belediye başkanlarımızı, belediyemizi en güçlü bir biçimde sahiplenmenin tam da zamanıdır. Bu çıkar gruplarına hiçbir şekilde papuç bırakmamak için Kars halkları ve buradaki bütün kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları yek vücut, tek vücut halinde bunun belediyemizin yanında durarak bu dayanışmayı sürdürmesi oldukça önemlidir. Bakın bunun yansımaları Türkiye kamuoyuna da güçlü bir şekilde olmuştur. Demokrasi için birlik, Bir imza kampanyası başlattı, bir metin hazırladı ve bunu imzaya açtı Kars Belediyesi'ni desteklemek için. yüz yirmi iki kurumun imzası bir gün içinde sağlanmış oldu. Bunun devamı gelecektir. Belediyemizi hedefleyenler şunu çok iyi bilmelidir ki bütün Türkiye halkları, Türkiye'deki vicdan sahibi, Türkiye'de gerçekten yerel yönetimlerin hizmet odaklı olmasına inanan her kesimin desteği ve dayanışması devam edecektir.